Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Terraria'nın yeni bölümü, adı neydi acaba, kaçıncı bölümde, her neyse. Biz devam edelim kaldığımız yerden. Hangisi buydu? Ee, en son nerede kalmıştık hakkında hiç fikrim yok. Bayağı önce salı günü çekmiştim ya, iki gün önce şey hatırlamıyorum. Hatta sabah ne yediğimi bile hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim ben. Sabah ne yedim la ben? Hakikaten ne yedim la? Ha, salçalı ekmek yedim ha. Salça. Hemen okul atıştırması. Yaptım gittim. Tamam, şimdi ne yapıyorduk biz buradaki acaba? Ee, biz bir yatak istiyoruz bu arada. Yatak yapalım da. Nasıl yapacağız? Hiç internetten bakmıştım aslında nasıl yapıldığına dair. Ee, nasıl yapılıyordu? Bir dakika, ben hemen bir durdurayım videoyu, bakayım geleyim. O ne lan? Nasıl zombi? Durdurayım bakayım geleyim hemen. Daha yapabilecek güzel değiliz yani. Ee, siz, oha kaç kişisiniz lan siz? Benim arkam sağlam tamam mı? Gelme lan. La. Bir bitmediniz. Oha, Noah şapkası. Kalın içeride. Yok, çıkalım içeride. Bu arada şu bizim adam neredeyse artık. İyi, ölmüyor bari. En güvenlisi. Evet, Allah, onlar da benden sıkıyor. Geçemez onlar. Oha, geliyorlar. Aa! Ölme. Lütfen. Şu riplerden atayım diyeceğim de boş verin ripleri şimdi ya. Hmm, ne yapacağım? Bak zıplıyorlar. Aha, yıldız düştü. Yıldız düştü. Yıldız. İki tane yıldız mı oldu? Bir tane zombiyi öldüreyim. Zombileri giydirmişler orada. Yılbaşı kostümü çok güzel olmuş. Hakikaten yakışmış. Garip gözükmüş ama güzel. Ee, şey bu arada yatağı yapmak için bize iron bar falan gerekiyormuş. Onu öğrendim. Malzemesi yok yani sonuçta.
Bak beni sıkıştırdılar, dövüyorlar, görüyorsunuz mu? Yardım eden yok. Neyse öldürdük. Daha da geliyorlar la. Bu arada arkadaşlar e, bundan sonra daha uzun süre videolar çekebilirim. Bandicam'i yaptığım zaman daha daha kaliteli, daha güzel. Ama dosya boyutu da çok az olacak şekilde çok güzel oldu aslında. Göz geldi. Abi gidin ya. Şuraya atayım direkt oklayayım. Açabilirsin. Kötü fikirde. İğrenç savaşçıyım. Lan git. O göz girmesin içeri lütfen. O adam beni dışarıda bela. Aa girdi. Sıçtık. Neyse ben bu kapıyı açacağım. Sonra hallederim. Slime'lar geldi. Öyle artık ha. Neyse slime'lar bizde. Oo bu ne? Ha tavşan bakın. Tavşana bile giydirmişler. Cidden güzel olmuş ha. Yalnız yani böyle şekil durmuş. Ben bu evde mağara açmak istiyorum. Şuraya geçeceğim abi. Burası iyi gibi de. Ben orayı sonra bir rampa falan yaparım. Bir şeyler yaparım. Orada çıkış için belirli yöntemler yapacağım. Sadece benim çıkabileceğim bir olsun. Öyle söyleyeyim. Ben pro parkurcuyum abi, hayırdır. Ne alt?
Çok iyi parkurcuyum da yani böyle. Şurası kapalı çünkü. Evet ha. Şimdi zıpladım. La git. Ne oldu şimdi? <clears throat> Dışarı mı çıksam diye düşünüyorum. Şunları bir bakacağım ben. Gellerim birikiyor. İşe yarayacak artık. Ha ben şunları koyacağım bu arada. Masa sehpa bir şeyler yapacağız. Hmm, masaları alalım. Bu neymiş ya? İçecek herhalde, güzel. Neyse. Iron Symposium. Demir. Neyse işime yaramaz diye düşünüyorum. Şuraya şöyle bir masa. Cam. Şuraya çok kötü oldu ya. Bu arada dağ madeninde bulacağım şeyler vardır büyük ihtimalle ya. Ha. Şimdi daha oturabiliyoruz mu bari? Yok öyle söz. Lan. Yok oturulmuyor. O yüzden biz o madene tekrar ineceğiz. <clears throat> Ne var ne yok bakınacağız. Allah beni havada vurdu ya. Havada vurdu abi. Yok böyle şey. Hmm, gidelim bakalım. Evet ben şunlardan istiyorum ya. Platform. Ha uzatmışlar sadece o kadar. Tamam yaparız sonra. Bu arada öyle sandık bir güzel durmuş ama. Chest de boşalttık yani, boş verin artık onu ya. Öldüğümüz yer falan pişman. Ha. Ölüyordum. O ne lan? Bir şey vuruyor bana. Aa, lan madende bir sakarlık da oluyor bana. Zehirlenmişim ha. Su zehirli herhalde ya. Düştüğüm an zehirleniyorum. Öldüğüm yerlerden biri burası.
Abi. Git lan. Gitti herhalde. Bu ne? Bu neymiş? Bu altın mı yoksa? Odunum yok benim bildiğim kadarıyla da. Bu niye geldi benim aklıma, gitsin. Şu roblar ne işe yarıyormuş? Neymiş yani roblar? Bakacağız. Bildiğiniz taş işte. Düz taş. Neymiş merak ettim. Altınsa kazarım büyük zevkle. Dur bir ya. Yemişim odunla şeyini de. Benim bal gibi toprağım olsun. Ha, altınmış. Ne işe yarayacağını bilmiyorum ama kazmak istiyorum. Neyse kazma gereksinimi duymadım zaten. O, o neydi? Bir tane daha mı tuzak ya? Şuna bastığımız anda atıyor diyecektim. Şurada tuş var, ona basınca atıyor. Ben benim eve koyarım. Multiplayer oynarsak koyarız. O ne lan? Neymiş? Aa, toprak. Çıkmamızın vakti geldi artık buradan. Aa, bunlar beni bekliyormuş. İzimi kaybettim galiba. Abi çok göremiyorum. Lan! Lan! Gel şimdi. Böyle işin ta.
Evet, şimdi birazcık devirler yolculuğu yapacağız. Yani yolculuk yapacağız kısa, kısacası. Bakalım ne kadar gidebileceğiz de bu slime'lar. Orada kocaman gidiyorsunuz lan siz. Gel buraya. Kaçmak yok, gel buraya. Gel lan buraya. Lan ne çok var sizden. Bir bitmediniz. Şimdi yolculuk yapacağız bakalım map'te ne kadar açılabileceğiz de ben mağaralara girmemeye çalışacağım. Burası güzelmiş yanlış. Aa, ne yaptım ben? Evet. Tavşan gel bir öpeyim seni. Bu arada arkadaşlar bu oyun hakkında pek, e, pek bir şey redstone bilgim yok. O yüzden bana yardımcı olursanız redstone konusunda nasıl bir şeymiş ben de öğrenmek isterim. Yani her Türkiye, her oynayan evlat oynuyor. Çok saçmaladım, boş yere size resmen ya. Ben yoksa öyle pabuç. Mushroomları alalım. Lazım olacak. Bu arada arkadaşlar Survivor serisine devam edemeyeceğiz. Veya ikinci bölüm olarak devam edebilirim. Ama başka bir map'te. Ya git ya abi. Ne ara sen ne? Ya. Ama burada bir denge olmuşsunuz. Buraya gidiyor, buraya geliyor.
Yalnız benim oraya azıcık bir şey yapmam lazım. Boğulacağız. Ölüyoruz ha. Bu ne? Koyun. Başka on beş dakika olmuş. Ben bu videoyu burada keser. Evde devam ederik. Görüşmek üzere. Subscribe olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı. Görüşmek üzere. Bay bay.